Erkekler düz mantıktır daha çok. Yani evet ama o
Yazık yani ona. Ne yapsın? Yani şimdi burada şey meselesi var ya hani böyle kan nereye hücum edecek, nerede olacak, burası boşalınca başka yerlerde, ah canım benim.
Ha, yani kanın onların nereye hücum ettiği belli. Anladın mı? Onlara da yazık. Onlar da. Onun için onlar birkaç şeyle ilgililer.
Evet.
Maç, işte seks diyelim, cinsellik falan.
Cinsellik.
Ama bir kadında çok kıvrım var.
Çok.
Mesela hep tiyatro, eğlence yerlerine kadınlar götürmez mi Nükhet erkekleri?
Evet hayatım.
Onlar götürür.
Evet.
Doğru.
Tabii inan bana.
Dünya ekonomisini kadınlar yönetiyor.
Kadınlar götürüyor, evet.
Kim tüketiyor, kim aldırıyor, kim istiyor,
Doğru.
Hep kadın.
kim belli ediyor ne istediğini?
Ha.
Hep kadınlar.
Kadınlar tabii ki.
Kim İsveç cizvesiyle yaptırıyor her şeyi?
Ay! Cilvelim benim, cilvelim.
Ay ay.
<chuckles> Cilvelim senin peki o bir yol aşamasına geçmiş ve komediyi seçmiş.
Komediyi seç.
Hı hı.
Sen direkt olaraktan şarkı olarak başladın değil mi?
Evet, evet. Ama film de yani ilk başladığımda televizyon filan olmadığı için anca işte günde birkaç saat yayın yapıyorlardı. Böyle gazinoda şarkı söylemeyle ünlü olamazsın, film çevir dediler.
Ha bak o dönem öyleymiş.
Evet ve film de çevirdim filan. Oyunculukla tabii.
Ajda da film çekti çok tabii.
O tabii daha da yani ilk başlangıç Türkiye'deki eğlence hayatının evrildiği 60'lı yıllarda acayip Öztürk Serengil'le tabii çok filmleri var.
Evet. Ayhan Işık. Tabii.
Benimki kör topal böyle bir şey yani bir figürasyon gibi başladım sonra birden bir başrol oluverdiydi. Ama o yaptığım işe önem verdiğim için ya bir dakika bu nasıl yapılıyor diye oyunculuk adına bilgi sahibi olmaya çalıştım. Hani meşhur yine benim meraklar.
Nükhet'in çok sevdiğim bir tarafı var. Yıllarca arkadaşım olduğu için. Nükhet öğrenmeye çok açık bir kadın. Yani lisan mesela. Bir Yunanistan'a gidiyor, bir flört ediyor. Yunancayı benim anam babam aile Yunanlı. Onun bir flörtle bütün Yunancayı yazarak biliyor kadın. Yani gerçekten.
Gerçekten mi?
Fransa'ya gidiyor, Fransızca biliyor, İngilizce konuşuyor. Yani kadının her şeye
Şu an Korece konuşuyorum canım.
ona ne gerek var onu bilmiyorum.
O nereden geldi?
Ay çok seviyorum Kore dizilerinden.
Özel bir nedeni var herhalde.
Ha, Kore dizisi. Bir de onların cilt ürünleri falan da çok iyidir derler.
Onlar da çok iyi. Hepsini takip ediyorum. Orada yarı zamanlı Kore'de yaşıyorum yani.
Getirdi ya bize yüz maskesi hediye.
Evet. Onları Kore'den mi onlar? Evet.
Söyledi onu da.
Hmm.
Nünü,
Heh.
Bak beni dedi nünü yapıyor.
Sen neler yaptın? Kaynat Bakalım'da neler yaptın öyle bir haberler maberler.
Ah, beyaz çamaşırımı yine giydim geldim canım.
<chuckles> Olayı. <chuckles>
Hiç merak etme, siyahın içine.
Ama senin gibi kadın siyahın altına beyaz nasıl giydin?
Ya olur mu öyle bir şey?
İşte ben de sorayım da açıkla.
Link vermiyorum, link vermiyorum ama bu öyle bir aparat ki çorabın yer değiştirmemesi ve kaymaması için.
Heh.
Çünkü giyiniyoruz, soyunuyoruz, içeri giriyoruz, çıkıyoruz filan. O çorap
Aparat derken?
yani öyle bir şey.
<laughs> Nükhet.
Öyle bir şey. Tabii bilemedim onu böyle şavullayıp tam kenarından şettireceklerini aklıma gelmedi.
Gelmedi.
Ama dedim sonra gördüm haberleri. Ya dedim benim şu Marilyn Monroe kadar bir hatırım yok mu ya? Şu kadarı yok mu ya?
Evet ya.
Aa, belki ben de göstermek istedim.
Niye Marilyn Monroe'da ne oldu?
Hadi o da şey oldu diye.
Uçtu ya onda epey.
Hani ızgara.
Ama çocuklar bir şey söyleyeceğim. Bu frikikler zaten olur. Ama ben tabii bir pencere açıldı bana bugün.
Ha.
Ha.
Çünkü bu frikik olayından sonra birdenbire bütün biletler bitti.
Bak sen ya.
O zaman dedim ki ben 3. oyundan evvel de ben bir askı patlatıp bir düşsün dedim yani.
Şimdi 22'sinde sen askı attıracaksın.
Haberin olsun. Bir askı attıracağım buradan. Tabii.
O zaman sonra Nisan'daki
Sonra sıra sana geliyor canım.
Ondan sonra sen ne yapacaksın?
o.
Ben onu merak.
Ben ne yapayım?
Onu işte ne attıracağını sen düşün.
Bakarız, bakarız, buluruz.
Lütfen bir düşünelim. Ben nereyi açsam acaba? <chuckles>
Aa.
Çok heyecanlıydım.
Sabah sen sola çekiyorsun. Farkındasın değil mi?
Evet.
Sola doğru gidiyorsun hep.
Niye çekiyorum?
Bilmiyorum niye bizden uzaklaşıyorsun arkadaş?
Bilmiyorum, şimdi benim yerim sol ya.
E tamam ama solun da solu değil ki.
Daha solu değil.
Evet, ay yani şey hep sonra bir geliyorum, sonra gene bir gidiyorum.
Ha?
Sonra bir bakıyorum siz yine uzaktasınız.
Yine bir gidiyorsun. Hay orada kim var diye merak ettim.
Bir şey söyleyeceğim.
Kimse görmüyor.
Uğur'un, yönetmenimiz Uğur'un sabrına hayran. Artık en son dedi ki Sabah oraya mayın döşeyeceğim dedi. Oraya gitme. Ay hepimizi nasıl idare etti ya.
Ay harika bir şekilde idare etti.
Çok kibar çocuk.
Gerçekten çok kibar.
3 tane kadın. Eli maşalı ne yapsın adam?
Evet.
Yani
<laughs> Şimdi
<laughs>
şey çok zor.
egomuz yok ama hepimiz ayrı telden çalıyoruz. Yani bazen bunu birleştirmek hakikaten marifet.
Tabii, tabii çok zor bir şey
Mesela
3 farklı.
yani.
onu kaldırmak yerinden.
Hayatım 3 farklı karakteriz nereden bakarsan. Ortak halimiz neşeli olmamız.
Evet.
Evet, gönlü olması.
Geçinmeye gönlü olmamız ama farklı karakterleriz.
Evet. Evet.
Bir de onlar çok enerjikler Nilgün de Nükhet de. Bir geliyorlar provalara, yani aynen böyle şıkıdım şıkıdım.
Tip top.
Evet.
Ben yataktan kalkmış, saçı şurada.
Yataktan kalkmış zorla sürünerek.
<chuckles>
Bana bak, ben pijaması nerede acaba diye bakıyordum ya.
Ama bir dakika.
Pijamalı gelmedi hiç.
Ama bu kız da haklı şimdi. Bu kız bir burada iş yapıyor, bir oraya geliyor, kafa dağılıyor.
Tabii. Tabii biz oraya gelene kadar hep boş oturuyoruz.
Evet. Evet.
Ay o turşuları kim yapıyor? Yoğurtları kim yapıyor? Nakışları kim işliyor? Allah Allah.
Oralar evet, sen oralarda da.
Sen bir de onu da önce ama onu sonra soracağım sana. Ben şimdi tabii ki de ilk şov olduğu için ve ilk gün olduğu için 8 Mart'taki bir de çok özel bir gün. Yani Dünya Kadınlar Günü'nde
Tabii.
Kadınlar Günü tabii.
3 kadın bir arada, full bir salon. Yani böyle bayağı hepsi bir heyecan verici bir şeydi.
Araya gireceğim. Bu üç kadının bir arada olduğu Türkiye'de ilk iş.
Gir.
Bu kadar üç kadın bir arada bir şov yapıyorlar ve üç tane selebriti kadın. Bu Türkiye'de bir ilk.
Wow,
Evet.
Tabii.
gerçekten bir ilke imza attık yani.
Evet, insanlar pek kolay bir araya gelmiyor.
Hayır, gelemezler. Yabancılarda geliniyor. Burada gelinemiyor kolay bir araya.
Doğru.
Egolar giriyor devreye.
Doğru, başında Nükhet'in söylediği gibi.
Evet.
Neyse, ben tabii ki de çok heyecanlıydım. Yani hem yanımda siz varsınız hem böyle bu kadar özel bir gün falan. Ne zaman ki o şey, görmüyoruz da izleyiciyi, perde var.
Evet.
O perde açıldı, kıyamet koptu.
Perde açıldı. Onları gördün. Bıraktın kendini.
Bıraktım kendimi.
Ay.
<laughs> Orada tamamdır dedim yani.
Ama zaten sana bir şey söyleyeceğim. Perde açılıp kıyamet kopmasa bile 2-3 şey replik sonra rahatlıyor insan.
Tabii ondan sonra rahatlıyor insan ama olsun gene de yani.
Tabii. Ondan sonra şey oluyor. Aman oyundaki laflarım onlar bunlar, onun dikkati oluyor yani.
Tabii.
Evet.
Ondan aynen oraya giriliyor yani.
Tabii. Ama yine doğaçlama yaptık.
Çok yaptık.
Yapmayacaktık ki ya.
Yaptık.
Çok yaptık. Çok da güzel oldu.
Güzel oldu, doğal oldu.
Tutamıyorsun ki.
Tutamıyorsun, içinden geliyor. Bizim şeyde de her provada da doğaçlamadan devamlı oyun değişti.
Ama yine de siz çok fazlasını yapmayın, boş ver.
Evet canım, peki.
<laughs> Öğretmen, öğretmen.
Ama şimdi Nilgün, sen öyle bir bakıyorsun ki mesela oyun sırasında. Yani kadın komik. Yani bir bakış atıyor, bir mimik yapıyor. Ben kopuyorum yani.
Bana bak, benim bir arkadaşım tiyatrocu dedi ki sen orada çaktırmadan reji yaptın biliyor musun dedi.
Kendime gelemiyorum.
Ben demek ki nasıl sana bakıp da nasıl ona bakıp da şimdi kim söyleyecek ben de mi laf ona diye ya, reji yapmışım ben orada.
Kadın sürekli istim üstünde.
Evet.
Ama bir süre sonra olmayacağım böyle, her dakika böyle olunur mu ama ilk oyunlarda böyle sanki ben orada tutmak zorundaymışım her şeyi, bakmak.
Ama işte ben sana gülmekten ben kendi şeyimi
Bu gülüyor, ben
Evet.
unutabiliyorum.
ne diyorum?
<chuckles> Diye
Laf gelmiyor değil mi?
Laf gelmiyor gülüyor.
kahkahaya basıp.
Ama önce bir kahkaha atıyor sonra devam ediyor.
O sıra. Tabii. Sonra o sırada biliyorsun dedim ki şimdi böyle yok o sonra dedi. Öyle mi? Sonra dedi.
Ne kadar da emindim kendimden.
Ah, ah, ah. Dedim ki peki o zaman öyle olsun da nereye sokuştururuz acaba?
Bak bana bak, benim bundan haberim yok.
Tabii. Kız dedim şimdi o var. Söylemeyeceğim tabii ki. Ondan sonra sonra canım dedim. Peki dedim.